Nerede kaldı bu sizin hoca?
Neredeyse gelir, kusura bakma biraz bekletiyoruz ama hocaya sormadan bir şey yapamayız.
Evet, evet.
Dedeciğim.
Ha canım. Bak, peki. Al bakayım. <laughs> Benim torun.
Ya, Allah bağışlasın.
Cümleninkini.
Ay ne şeker şeysin sen!
Adın ne senin bakayım?
Ayşe.
Oh yavrum.
Ablan var mı senin?
Var ya.
Tanıştırır mısın bana? Ha?
Ha, ha. Abla! Efendim?
Ay!
Allah! Ablaya bak!
Merhaba hocam!
Neredesin ulan?
Kusura bakma be hoca. Geldik işte.
Düşmanım mısın? Katilim misin? Beni öldürecek misin be?
Allah korusun hocam, sen bize lazımsın.
Ee, arkadaşınız da geldi. Hoş geldin delikanlı.
Hoş bulduk.
E, buyurun hoca gelene kadar size köyü gezdireyim bari.
Arkadaşlar toplanın! Köyü geziyoruz! Buyurun.
Hadi yürü yürü.
Muhtar bey, bu su içilir mi?
Tabii, için için şeker gibi menba suyu. Ha, bu suyu hocamız ta karşıki dağın doruğundan getirdi. Yolumuz da yoktu, suyumuz da yoktu hoca gelmeden önce. Köyümüzün yolunu da hoca yaptı.
Öyle mi?
Bunlar fenni kovanlardır. Hocamız Fransa'dan getirtti, dadan kovanları. Her sene bir ton bal satarız.
Hocanız cidden marifetliymiş. Ay, ay.
Şu mübarek hoca bizim takıma da okusa da şampiyon olsak.
Yandım Allah!
Ne oldu? Ne oldu hocam?
Arı soktu!
Uğurdur, uğurdur.
Çıkar şuna bakalım hocam.
Hocam aç da ilaç sürelim, aç.
Hocam aç, ilaç sürelim, iyi gelir hocam.
Bir doktora göstermeli, hemen İstanbul'a dönelim hocam.
Ha, dönelim hocam.
Susun! Dönmek yok! Arı değil, yılan soksa burada kalacağız! Yürüyün!
Ve sübhanallah!
Hocam, hocam, arkadaşlarım namına size çok önemli bir şey söyleyeceğim.
He. Nedir?
Gidelim buradan hocam.
Sus! Gitme lafını ağzına alanı takımdan kovarım! Burada kalmayacaksın! İşte bu kadar! Ver şapkayı bana!
Ha işte hocamız da geliyor.
Muhtar Bey, hoca bu mu?
Evet.
Beni çarpmışsınız Hasan amca.
Misafirlerimiz var.
Ya.
Bey top hocası, bunlar da topçular.
Öyle mi? Memnun oldum.
Hocamız Emine Hanım. İzniniz olursa kızım, beyleri bu gece okulda misafir edebilir miyiz diye soracaktım.
Hmm, biz e, rahatsız etmeyelim, gidelim. <laughs>
Hocam, arkadaşlarım adına size çok önemli bir şey söylemek istiyorum.
Nedir?
Kalalım burada hocam.
Tabii, Tanrı misafirlerini açıkta bırakamayız ya, buyurun okula gidelim.
Hadi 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 hadi.
Anlaşılan sizin top hocası fazla yoruldu galiba.
Ha öyledir, otobüs yolculuğuna hiç dayanamaz.
Yatakları getirdik, nereye koyalım ha?
Ha şimdilik şöyle bir yere koyun, koyun. Kızım ben de gidip misafirlere yiyecek bir şeyler tedarik edeyim ha.
Olur Hasan amca.
Merhaba, beni tanıdın mı?
Hem de çok iyi.
Madem öğretmendin, saman arabasında işin neydi?
Sizi ilgilendirmez.
Hmm, hoca bir içim su.
Tam benim tipim.
Kimin tipi değil ki? Beyimiz gene peşinde ama. Bu sefer avucunu yalayacak gibi. Hoca yüz vermiyor.
Belki bana verir.
Arkadaşlar, ben gidiyorum. Hepinize iyi geceler.
Güle güle.
Çocuklar dikkat edin, geliyor.
Sayın öğretmenim, bana meşhur Zampara Ferit derler. Müsaadenizle sizi öpmek ve de çimdiklemek istiyorum.
Ay terbiyesiz, ben bakireyim, her kuşun eti yenmez. Çat! Serseriler babanızla alayı!
Ne oluyor be, ne oluyor?
Verilmiş sadakan varmış kızım. Ucuz atlatmışsın kazayı.
Hmm.
Canına bir şey olmadı ya, kırılan iki teker olsun. Hmm, hmm, hmm.
Gene ne anlatıyor bu dilsiz?
Ne anlatmaz ki? Köyün P T T müdürü.
Hmm.
Her haber onda.
Hmm, hemen yetiştirdi değil mi? Hmm. Hasan amca, arabaya çarptığı yetmiyormuş gibi ikide bir de musallat oluyor bana.
Hmm, şehir çocuğu, bal gördü mü sinek gibi yapışır. Üçüncüye bile hazır olsa.
Aa, kafasını kırarım bu sefer.
Öğretmenim ben doydum. Ben de doydum.
Eh, hadi bakalım. Önce yıkanmak, sonra yatak. Aa, siz bir şey unuttunuz. Neydi o?
Hmm. İyi geceler dedeciğim.
İyi geceler dede, iyi
İyi geceler nineciğim.
İyi geceler.
geceler nene.
Hadi Allah rahatlık versin.
İyi geceler.
Hadi.
Yavrum, Allah senden razı olsun. Torunlarıma annelerinin yokluğunu unutturdun.
Sizler de bana kimsesizliğimi. Allah rahatlık versin.
Sana da.
Sana da evladım.
Ah, kendi kızım gibi seviyorum şu yavruyu.
Kendi kızın bil hatun.
Ah öğretmen! Ah öğretmenim! Şşt! Şşt! Bana bak!
Ne?
Ben gidiyorum.
Anlamadım. Nereye?
Öğretmeni arayacağım.
Deli misin? Köy yerinde vururlar seni.
Görürlerse vursunlar. Uyku tutmuyor be! Hiçbir kadın hayatımda bana hayır demedi. Eyvallah.
Gene mi siz? Ne arıyorsunuz burada?
Kalbimi kaybettim de... Burada mı acaba?
Şşt, yavaş! Siz deli misiniz yoksa?
Hayır, basketçiyim. Adım Ferit. Seninki Emine değil mi?
Rica ederim inin aşağıya! Rezil edeceksiniz beni!
Beni affettiğini söyle ineyim.
Affettim, gidin hadi çabuk!
Vay kerata vay! Ne yaptı yaptı tavladı kızı.
Belliydi zaten.
Belliydi ya.
Yaptı numarasını.
Ne olur gidin!
Bu çiçeği kabul etmezsen gitmem.
Of! Aldım işte çiçeğinizi, gidin artık!
Söz ver bana, yarın buluşalım.
Hayır!
Ben de gitmem.
Saksağan kuşu gibi penceremde mi sabahlayacaksınız?
İstersen içeri gireyim.
Oh! Bana bakın, gitmezseniz avazım çıktığı kadar haykırırım.
Yapar mısın?
Yaparım. Zira güzel bir derse ihtiyacınız var sizin.
Öğretmen değil misin, ver dersimi. Hı?
Durun siz, ben şimdi ona bir oyun ederim.
Ne yapacak?
Aa, Muhtar Bey! Bana ve bütün arkadaşlara göstermiş olduğunuz vatanperver ve hamiyetperver, yani yardımlarınızla birlikte fedakar ve vazifeperver Türk sporu adına Allah'a ısmarladık efendim.
Güle güle. Vazifemiz rica.
<laughs>
Oy!
Bu ne hal? Ne oldu senin ayağına?
Hocam gece antrenmanında oldu.
Aferin oğlum. Gecikmeni affettim. Otobüse!
Eyvallah muhtar.
Hadi hadi!
Hocam böyle buyurun. Allah'a ısmarladık muhtar efendi. Buyur hoca. Allah! Hoca geliyor!
Hadi, koşun, hoca geliyor.
Günaydın hocam.
Günaydın.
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 Günaydın hocam.
Günaydın. E, hadi çocuklar siz gidin. Rahatsız olmadınız inşallah.
Ne münasebet!
Ömrümün en güzel gecesiydi.
Az kalsın gidiyorduk.
Ya size teşekkür bile edemeyecektik.
Ne şans değil mi?
Biz de motele bekleriz.
İnşallah kısmet olursa.
Geçmiş olsun demek yok mu?
Yok.
Herkes otobüse!
Allah'a Allah'a ısmarladık.
Güle güle, güle güle. Güle güle.
Hadi hadi! Beni takip edin! Bana bakın! Şu andan itibaren dalgacılık bitti! Çalışacağız, çalışacağız, eşek gibi çalışacağız!
Hocam bu katır gibi çalışırmış.
Susun! Şimdi biraz kültür fizik! Dikkat edin benim gibi! Dikkat! Bir, iki, bir, iki! Dikkat edin! Ah! Gelin ulan buraya! Düzeltin beni! Bir, iki, bir, iki, yürüyün! Bir, iki, bir, iki, bir, iki! Koşun lan! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir, iki! Bir, iki, bir, iki, bir, iki, bir!
Nasıl? Beyoğlu'nda kız kovalamaya benziyor mu?
Yürü!
Susun lan! Bir, iki, bir, iki!
Ben böyle deli fişek görmedim. Bütün gece gene gelecek korkusuyla gözüme uyku girmedi.
Ee, ne demişler? Köy yerinin biti, şehir yerinin iti. Böyledir bunlar.
Yok be Hasan amca, kibar çocuğa da benziyor. Sadece fazla şımarık.
Boş ver! Eyvallah! Kibar adam mart kedisi gibi camlara tırmanır mı gece yarısı?
<laughs> Neyse canım, gittiler de kurtulduk. Hadi uğurlar olsun.
Sağ ol kızım, eyvallah.
Günaydın çocuklar.
Günaydın öğretmenim.
Öğretmenim günaydın.
Ne işiniz var sizin burada?
Ee, ders almaya geldim. İyi bir derse ihtiyacım var demedin mi dün akşam?
Çok rica ederim, çıkın sınıftan. Görüyorsunuz, vazife başındayım.
Ben de vazife başındayım. Görevim sana içimi dökmek.
İçinizi başka yerde dökün lütfen.
Hay hay! Ne zaman, nerede, saat kaçta? Ha, burada şirin bir pastane var mı? Ha?
Şakanın sırası değil. Ne olur gidin, ders yapacağım.
Ben de dışarıda beklerim.
Beklemeyin.
O halde ben de çıkmam. Çünkü söyleyecek çok önemli şeylerim var sana.
Ne gibi?
Burada söyleyeyim mi?
Hı?
Seni ilk görüşte...
Şşt! Susun Allah aşkına!
Öyleyse bekliyorum dersen sonra.
Ama...
Hmm.
Peki peki, hadi gidin şimdi ne olur. Çocuklar, bugün okulun son günü. Anlatın bakalım, neymiş bana söyleyeceğiniz önemli şeyler?
Ha, e, unuttum.
Kuzum, deli misiniz siz? Ne istiyorsunuz benden?
Sadece arkadaş olmak. İstanbul'u hiç gördün mü?
Ha, orada okudum.
Özlemişsindir öyleyse. Tatile gelsene, denize gideriz, dansa gideriz.
Bu köyde çocuklarımla ve köyün işleriyle o kadar meşgulüm ki faydasız eğlencelere ayıracak hiç vaktim yok.
Tatilde bile mi?
Hmm, tatilde bile.
Peki ne yaparsın burada?
Zayıf öğrencileri çalıştırırım, köy kızlarına dikiş nakış kursları açarım, elimden geldiği kadar hastalara bakarım.
Bak bak bak!
Ya siz ne yaparsınız orada?
Ee, basket oynarım, kışın dans ederim, yazın denize gider kürek çekerim.
Ne boş şeyler, top oynamak, dans etmek, yüzmek, kime ne faydası var bunların?
Ha? Paşa gönlüme! Sen de koca yaz burada kavrulacağına kendini mavi sulara atmak istemez misin yani? Yüzmek bilmiyor musun yoksa?
Okulda şampiyon olmuştum ama çocuklukta kaldı onlar.
Şimdi hanım nine oldun desene!
Siz kendinizle alay edin lütfen.
Kızma hemen! Çok güzelsin, başka türlü bir şeysin sen. Hoşça kal.
Neredesin be?
Hocayı tavladım.
Vay hergele vay!
Öp elini eniştenizim, hava alırsınız bundan sonra.
Gözüne dizine dursun inşallah.
Dikkat edin!
Top tutmasını bile bilmiyorsunuz! Kalkın ayağa! Ahmak herifler! Top böyle mi atılır? Ver şunu bana! Şimdi dikkat edin! Bu bok böyle tutulur, böyle atılır! Şiş be! Kim koydu bu camı buraya?
Kimim ben?
<laughs> Dünyanın en tembel talebesi. Gene antrenmandan kaçmışsınız.
Sene sonu karnemi almaya geldim.
Sizin bir ilkokul karneniz varsa Allah bilir baştan aşağı sıfırla doludur.
Sayın öğretmenim yanılıyorlar. Karşılarındaki adam tıbbiyeyi bitirmiş bir hekimdir.
Ay doktor musunuz siz?
Hem de çiçeği burnunda.
Aa, çok şaştım doğrusu. Acırım sizin elinize düşecek hastalara. <laughs>
Merak etmeyin, hastam yok ve olmayacak. Çünkü hekimlik yapmayacağım.
Peki o halde niçin doktor oldunuz?
Siz niçin bu kadar güzel oldunuz? Aa, ne yapıyor o kız?
<laughs> Baktığımızı görmesin, utanır.
Niye?
Buna adak ağacı derler. Kadınlar sevdiği erkeğe kavuşmak için elbiselerinden, yazma ve saç bağlarından birer parça koparıp ağacın dalına bağlarlar.
Ee, sonra ne olur?
Sonra sevdiğine kavuşunca genç kadın adağını daldan alır ve suya atar.
Ya.
Onun da kocası askerdi. Döndü, adak da suya atıldı.
Senin de adağın var mı ağaçta?
Hı, hayır.
Peki, inanıyor musun böyle saçma şeylere?
Beklediğim bir şey olsa, başım daralsa belki ben de inanırım.
Erkekler için de böyle tılsımlı ağaçlarınız var mı acaba?
<laughs> Lazım mı?
Çok lazım. İnsana yüz vermeyen, sık sık tokat atan kızlar için iyi geliyorsa, üstümde ne varsa hemen çıkarır asarım ağaca.
Öyle bir ağaç yok. Hem olsa bile size faydası olmaz sanırım.
Orası belli olmaz.